Yavaş yavaş.
Gel.
Ay.
Gel, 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 gel. Gel.
Biz tuhaf mı şey yaptık biraz?
Bırak, bırak.
Of.
Oh. Of belim, belim. Ulan yaşlanmışız be İskender.
Yaşlandık hacı, yaşlandık. Sen gene iyi kötü o lastikleri söküp takıyorsun ya. Gene sen işliyorsun yani. Ben de hepten hamlamışım Ömer.
Oh, bana bak. Sen bu adama laf söylüyordun ama insan çıktı gene senin bakkal.
He ya vallahi ona çok şaşırdım ben. Dedim kesin altından bir pislik çıkacak. Fakat çıkmadı, hayret yani. Hayret.
Bu ne ya?
Nasıl oldu arkadaş? Hayret.
Bu ne be?
Neymiş ki?
Senin bakkal pislik çıktı İskender baba. İpotek ettirmiş eve.
Hip hop, hip hop, hip, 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 hip,
İskender, İskender, sakin ol.
hip.
Nefes al, nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Ritmi tuttur, ritmi tut.